Hepinize merhaba arkadaşlar. Malum kış ayına giriş yaptık. Sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama ağızlık vesaire.
Evet gençler, yukarıya çıkma yolunu kapatmışlar. Ne yapacağız? Bakalım. Yırtıl dedim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abim, hoş geldin.
Eyvallah.
Abi yırtıyorsun ya buraları.
Abi vallahi ya.
Allah geziyorum öyle.
A T V M A T V geliyor.
<laughs> Yok yok. Siz ne yapıyorsunuz?
Abi dolanıyoruz biz burada.
He. Ben de öyle dolanmaya çıktım işte.
Nerelisin abi?
Bafralı.
Bafra'dan mı geldin?
He. Geliyorum ben öyle ya. Bazen barajın arkasından böyle gidiyorum İğdir tarafa doğru.
İyidir. Tanışın var mı İğdir'de?
Yo. Barajın arkasından çıkıyorum.
Aynen.
Orman yolları var ya. Oralardan İğdir'e, Başkaya'ya, o taraflara öyle gidiyorum.
Güzel oldu.
Ama nasıl oradan gelirken dan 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 nasıl geliyor? Abart egzoz mu var abi bunda ya?
İyi ya.
Hı hı.
Susturucu mu takmışlar?
Susturucu yok da abart egzoz.
Güzel bağırıyor ya.
Bağırmazsa gittiğini anlamıyorsun. Bağırdığı zaman anlıyorsun.
Evet.
<laughs>
Doğru diyorsun abi, orası haklı.
Yani.
Abi sen ne tarafa gidiyorsun şimdi?
Bafra'ya. Ama nereden gideceğimi bilmiyorum. Şimdi şu şey yok mu? Nedir onun adı?
Abi.
Abi Bafra'nı bilmiyor musun?
Şey yapılan yer yok mu ya?
Abi sen direkt buradan kolay biliyor musun mesela?
Yok biliyorum da kapı e, paraşüt tepesine çıkmayacağım ya.
Köprüye yapar işte.
Çadır kurdukları yer yok muydu festivalde?
Abi asa, asa, aşağı gidiyor.
Ha, oradan bir yere gireceğim. Oradan yukarıya doğru bir yol gördüm. Oradan yukarıya vuracağım. Herhalde Asar'ın üstüne çıkar orası.
Ha, Asar'ın içinden çıkan yolu mu diyor acaba abi? Asar'ın içinden.
Abi.
Hani çadır kurulan yer yok mu? Tuvalet falan vardı.
Evet.
Aha.
Onun yanında bir yol gözüküyor.
Ha direkt kanka başla.
Ha sen
O yola vursam o yoldan beri herhalde Asar'ın üstüne çıkarım.
Abi o yol büyük ihtimal çıkmadı. O yol, sen Asar'ın üstüne nereden çıkacaksın biliyor musun?
Asar'ın bu tarafında bir yol var. O yola girdim. O yola da tel çekmiş adam. Yukarıya çıkmaya kapatmış. Eskiden oradan çıkıyordum ben yukarıya yürüme.
Et yeme yeri var ya şurada.
Hı.
Oradan abi dümdüz vurunca şeye çıkıyor.
Baraja.
Hangi et yemeği?
Barajı Yusuf abinin orası var ya.
Ha.
Tamam. Tepeköy'e gidiyor.
Şu şu şurası.
Tamam.
Kestaneyi biliyor musun? Kestane tarafa çıkıyor. Oradan beri Asar yoluna bağlanıyorsun. Asar'ın içine aşağı iniliyor. Ama çok karışık o yollar ya.
Hı.
Sen tarif etsen bulamazsın.
Gezmeye gidiyorum da bulurum bir yerlerde. Bakayım ya oradan gideceğim ya da o dediğim yerden çıkacağım.
Benzin yetmez belki benim benzin.
He?
Kaç litre alıyor abi o?
on litre alıyor da benzin. Vallahi bilmiyorum benzinim var mı yok mu.
Evet abi.
Kalırsın bir de.
Yine yarıdan fazla benzinim var.
Bayağı iyi.
Ha yeter.
Bafra'ya
Gider ya. Hadi görüşürüz. Var mı bir isteğiniz?
Yok abi, Allah'a emanet.
Hadi.
Abi şuraya kadar atabileceğim mi beni?
He?
Yok.
Şuraya kadar, köprüye kadar atabileceğim.
Vallahi iki kişi bindiğin zaman arka oturuyor. Bin arkaya bak fark. Bin arkaya.
Bak bir <laughs> boyu da yetmiyor.
Bilmeyeyim mi abi?
Bin. Bak arka oturuyor.
Oo.
Bilmeyeyim o zaman.
Binme işte onun için diyor. Hani şimdi derim ki binme derim, arka oturuyor, inanmazsın. Onun için inan diye şey yaptım.
Yok yok tamam abi, anladım anladım.
Cross ya bu. Onun için arkası hemen oturuyor. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Yine girdik bir yola. Nereye çıkıyor bilmiyorum. Muhteşem bir manzaraya geldik arkadaşlar. Sanırım tarla yolu burası ama zincir attı. Evet. Sıçtı Cafer, bez getir. Hop dur. Bakalım neyi varmış bu arkadaşın. Sıkışmam inşallah. Korktum başıma geldi. Allah. Evet, zincir araya girdi. Sıkıştı.
O kurt. Arkadaşlar kurt. Kaçmıyor, çocuğu olabilir. Arkadaşlar süper bir yerdeyiz. Yemin ediyorum yok böyle bir manzara. Şu an Asarkale'nin üstündeyim. Kal oğlum böyle. Düşme. Oy. Lan düşme işte. Düşme vallahi söylerim. Bir yandan da korkuyorum. Çünkü yaban hayvanları var. Üstümde de herhangi bir şu anda emanet bir şey yok.
Manzara süper. Karşı Asarkale. Abi neredeyse Asarkale'nin üstündeyim. Karşı değil, şurası Asarkale. Evet, Asarkale'nin baya baya üstündeyim şu anda. Neyse buraları keşfe geleceğim. Ama dediğim gibi hazırlıklı değilim. Onun için gidiyorum. Çok tırsıyorum. Umarım burası bir yola bir şeye bağlanır. Bağlanmazsa da büyük sıkıntı benim için. O kadar yolu geri dönmesi. Yaban hayvanları var. Kurt muydu o? Kurttu sanırım. Abi manzara muhteşem ya.
Bir fotoğraf atalım. Bir sağa baktım, bir sola baktım. Nasıldı o şarkı? Muhteşem Yüz. on iki dakika olmuş. Neyse, on beş on beş üç dört video yaparız. Evet gençler, şu anda Asarkale'nin üstündeyiz. Büyük ihtimalle Asarköy'üne ineceğim. Şu karşıdaki Asarköy'ü. Şu taraf Asarköy'ü. Bir sola baktım. Dara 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 dam dam. Yuhuu. Vay, aşağıda göl var. Aşağı inesem mi acaba şöyle motorla? Ne var orada? Bir şey yok. Neyse bir mola verelim burada ya. Güzel manzara. Gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Artık asfalta iniyorum. Daha videoya devam etmeme gerek yok. Yeni videolarda görüşürüz. Videoları beğenip, paylaşıp, yorum yapıp bana destek olabilirsiniz. Ne kadar destek, ne kadar beğeni, ne kadar yorum, bana o kadar moral, o kadar daha bol içerik. Kendimi o kadar çok geliştiririm. Kendinize iyi bakın. Asarköy'üne indik.